Arkadaşlar merhabalar. Bugün öyle bir video çekeceğim ki gençler gördüğü zaman büyük ihtimalle şey diyecekler. Ya hocam sen de ne bilirsin falan, senin zamanın geçmiş şimdi. Sen anlamıyorsun bizim derdimizi falan filan. Daha belirli yaştaki insanlar da diyecekler ki dostum teşekkür ederim video için de biraz geç oldu. İş işten zaten geçti. Biz bunları zaten öğrendik diyecekler. <laughs> Ve açıkçası ben de söyleyeyim arkadaşlar. Dürüst olayım yani. Ben de gençken bu tavsiyeleri almış olsam ve almışımdır büyük ihtimalle de. Derdim ki ya sen ne biliyorsun bizim çektiğimiz dertleri falan filan, böyle modlarına girebilirdim yani. Ama dedim ki kendime, yani ben zaten pek çok videomu da şu motivasyonla çekiyorum. Ya gençkenki halimle konuşma şansım olsa ne tavsiyeler vermek isterdim? Onu nasıl yönlendirmek isterdim? Veya keşke gençken birileri benimle şu konu hakkında bir konuşsaymış. Böyle biraz ufkumu açsaymış tarzı videolar çekiyorum genelde bildiğiniz gibi. O yüzden bugün de yine öyle bir video olacak ki yani kendime bile anlatmış olsam zamanla büyük ihtimalle çok yeterince iyi dinlemeyebilirdim. Lakin yine de şu halimle o genç halime şu tavsiyeleri vermek isterdim. Anlatabildim mi? Böyle bir video olacak yani. Diğerleri olayı. Diğer insanlar, başkaları ne der? Şimdi neden diyeceksiniz? Ben neden bu konuyu seçtik özellikle? Dostlar ben bu kanalı açtım uzun süre oldu biliyorsunuz. Her konu hakkında konuştuk yani ya, değil mi? Ve genelde ben bir şey söylediğim zaman şimdi Türkiye'de bana itiraz gelmiyor mu? Geliyor. Aynı fikirde değiliz durumları olmuyor mu? Oluyor. Bazen böyle bayağı dostane tartışmalarımız da oluyor. Hoşuma da gidiyor yani, ne yalan söyleyeyim size. Görüşler, konuşmalar seviyeli bir şekilde olduğu sürece, değil mi? Lakin arkadaşlar pek çok zaman bana bir konuda itiraz geldiği zaman, tamam mı? Mesela yani ben biliyorum, izleyen biliyor. Söylediğim şey doğru mesela, tamam mı? Yapılması gereken bir şey ama ya hocam işte ben bunu yaparsam başkaları ne der? Diğerleri şöyle düşünür. Beni enayi zannederler vesaire vesaire. Hep bir böyle başkaları, hep bir böyle diğerleri falan üzerinden muhabbetler. Bak gerçekten de dediğim şeylere, bence yapın dediğim şeylere genelde itirazlar çoğunluğu bu şekilde oluyor. Bak azınlığı değil, çoğunluğu, tamam mı? Şimdi bu durum biraz düşündüğünüz zaman üzücü arkadaşlar. Neden diyecek olursanız ya unutmayın, sonuçta hayatınızda aldığınız kararların sonucunu siz kendiniz çekeceksiniz, tamam mı? Ben çekmeyeceğim. Ha, diyebilirsiniz ki aslında uzun vadede öyle değil hocam, sen de çekeceksin çünkü o kişi belki şu konuda değer kazandırabilecekken kazandıramadı falan. Doğru, uzun vadede dolaylı vesaire vesaire kabul ama daha direkt olarak sonucunda siz katlanacaksınız yani. Şimdi bir insanın kendi hayatının kontrolünü komple başkalarının eline vermesi üzücü dememle beraber bir açıdan Türkiye'de bu tarz itirazların daha çok karşılaşıyor olması biraz normal. Neden diyeceksiniz arkadaşlar? Çünkü biz Batı devletlerine göre biraz daha kolektivist bir ülkeyiz, tamam mı? Kolektivist bir kültürüz, normal. Çünkü biz yüzümüzü ne kadar batıya dönmek istersek isteyelim bizim kökenimiz doğuya dayanıyor kardeşim. Doğu kültürleri de daha da doğuya gittiğiniz sürece daha kolektivist bir hayat yaşarlar. Mesela Çin'e, Japonya'ya falan gittiğiniz zaman iyice öyledirler yani. Diyeceksiniz ki o ne demek, kolektivist ne demek? Yani şöyle düşünün, bireyden ziyade, tamam mı? Bir topluluğun görüşleri, kararları falan daha önemli. Ama bunda demek istediğim şey şu değil yani. Ama ortada bir bomba var, kendimi işte kurban edeceğim ki herkes kurtulsun, böyle fedakar falan. Ondan bahsetmiyorum ben sadece. Ya şundan bahsediyorum. Atıyorum bir mesela kendi hayatınla ilgili bir karar vereceksin. Bunu yapmak yerine gidiyorsun önce bir toplulukla, mesela aile ile karar veriyorsun falan. Anlatabildim mi? Onların kararı önemli senin hayatında. Halbuki Amerika'daki adam ben yapmak istediğim şeyi yaparım, yaşamak istediğim hayatı yaşarım der yani. Çin'de ise mesela atıyorum, Japonya'da falan yani annenin babanın izin vermediği durumlarda bazı şeyleri yapamazsın falan. Yaptığın işlerde bir grup onayı arama mesela falan. Ya bizdeki misafirlik kültürü bile aslında bir bakımda. Birisi çat diye kapıyı çalıyor, evine geliyor. Mesela komşun falan çat diye evine misafirliğe geliyor. Hemen ona bir şey veriyorsun falan filan, değil mi? Halbuki mesela batıda falan böyle birinin evine haber vermeden gittiğin zaman çok kaba yani, adam evine almaz seni. <laughs> Tabii yanlış anlaşılmasın. Ben bunlardan biri iyi biri kötü demiyorum ha. Bunlar kültürel farklılıklar yani. Ve hatta bana kalırsa Batı bence çok bireysel. Biraz fazla bireysel bazı konularda. Yani neyse. Konuya geri dönelim. Yani Türkiye'deki bir insanın bazen çevresinin etkisinde fazla kalmasının anlaşılabilir bir şey. Hele ki gençlerin böyle bir şey yaşıyor olması daha çok, daha da anlaşılabilir bir şey. Çünkü bu dünyanın neresine giderseniz gidin, gençler belirli bir yaşta hayatta yerlerini, sosyal yapıdaki yerlerini bulmaya çalışırken çevresindeki insanların görüşünü biraz fazla takarlar kafaya. Çünkü öyle hayatta yerlerini buluyorlar yani bulunduğu ortamda. Bunu doğada falan bile görebilirsiniz yani. Mesela küçük köpek yavruları falan bile böyle test ederler. Sağa solu böyle sosyal hayatta böyle yerlerini bulmaya çalışırlar. Uzun vadede bulurlar. Kim dominant, kim şey falan filan, neyse. Veya hadi o kadar uzatmayalım, insanlara dönelim. Mesela 70-80 yaşındaki bir adama artık kolay kolay anlatamazsınız. Ya abi sen bunu yapıyorsun ama sen bunu yaparsan bak şuradaki şöyle düşünür falan der. Adam sana der la git oğlum der. <laughs> Ama madem daha uzun süredir bu hayattayız değil mi bazı arkadaşlara göre, bizim sorumluluğumuz şimdi. Ben kendi gördüklerimi söyleyeyim. Biz neler gördük arkadaşlar? Ya milletin gözünde delikanlı görüneceğim diye, tamam mı böyle? Başı her türlü belaya girenler. Ve o adama da sorsanız o da der. Beni arkadaşlarım böyle bilir işte. Cesur falan şey olarak bilir. Beni herkes tanır falan diye böyle gezer ortada. Başı belaya girdim abi. Diyelim içeri girmesi gerekti. Ne oldu? Kendi tek başına giriyor yine sonra. Bütün o gözünde böyle cesur delikanlı gözükmek istediği arkadaşları falan böyle, tamam mı? Onlar ne yapıyor? Yeni kız arkadaşlar buluyorlar, iş yapıyorlar, aile yapıyorlar. Hayatlara gayet mutlu devam ediyorlar. Sabıkaları temiz. Oh, hayat onlara güzel. Sen tabii orada vay be benim hakkımda ne delikanlı diyorlar falan. Belki demiyorlar bile he. Belki sen kendin öyle düşünüyorsun. Sen belki içeriye girdin. Adamlar senin hakkında belki şey diyorlar ha, enayi ya. Adam onu artistik yaptı, kavga çıkardı, orada kavgaya girdi. Kendi başını belaya soktu falan diyorlar belki de. Veya bunun tersini de böyle bazı karizmatik adamlar oluyor, tamam mı? Böyle bir hikayeler anlatıyorlar. Böyle arkadaş ortamlarına giriyorlar, tamam mı? Böyle ben şunu yaptım, bunu yaptım. Yalan da olabilir her söyledikleri ama karizmatik adam inandırıyor, tamam mı? Şunu ettim falan böyle. Siz de bu adamı dinleyip bu adamın gözüne girebilmek için, tamam mı? Böyle daha böyle yine kendinize zarar verecek hareketler falan yapıyorsunuz. Her şey olabilir yani. Madde kullanımından gir, yine kavgalar çıkarmak, yanlış işlere girmek vesaire vesaire. Her şey olabilir yani. Ama sırf bu adamın gözüne girip onun gibi olabilmek, böyle bunun kankası olabilmek için falan filan. Sonra ne oluyor abi? Herkes büyüyor, tamam mı? Bu adamın kendisi güzel bir işe giriyor. Çünkü adam insan kullanmayı öğrenmiş, tamam mı? Karizmatik olmayı öğrenmiş. İyi bir işlere giriyor. Yükseliyor da yükseliyor böyle, tamam mı? Büyük işler yapıyor, zengin oluyor. Bunun kekoladığı bütün arkadaşları, tamam mı? Bunun yüzünden kötü şeyler yapan, böyle maddelere bulaşan, böyle saçma sapan belalı işlere bulaşan adamlar hepsinin hayatı kaymış. Bunlar büyüyememiş, hiçbir şeye bir baltaya sap olamamışlar. Bunu da kaç defa gördüm ya. Ya neler neler ama arkadaşlar. Ve işin kötüsü de ne biliyor musunuz? Şimdi bu hayatta bir kere oluyor önce. Diyorsunuz ki lan şu da başıma geldi, ne büyük olay oldu falan filan. Sonra fark ediyorsunuz ki ya hayatın akışı böyle abi. Bu sürekli olan bir şey. Sürekli olan bir şey. Sonra kafanızda büyüttüğünüz bazı değerler, bazı insanlar artık gördüğünüz zaman fazla bu oyunlara düşmemeye başlıyorsunuz. İnsanların oyununa düşmemeye başlıyorsunuz. Sorun nerede ama? Bu olmaya başladığında 40 oluyorsunuz, 50 oluyorsunuz, 60-70 olmuş oluyorsunuz. Neyse arkadaşlar, uzatmayalım. Demek istediğim sonuçta şu. Siz kendiniz hakkında iyi bir şeyler yapmak istiyorsanız, tamam mı? Ve yapamıyorsanız sebebi de çevrenizdeki insanlar vesaire vesaire ise, tamam mı? Yani kendinize de biraz sormanız lazım. Ya ben nasıl bir çevreye sahibim abi? Ben nasıl bir çevrede takılıyorum yani? Arada bunu da kendinize sorun. Ya çünkü abiler sizin arkadaşım, çevrem dediğiniz insanların sizi hayatta daha iyi bir yere getiriyor olması lazım. Daha kötü değil. Yani özellikle bu sizin seçebildiğiniz bir çevre ise. Bazı konular var, ailevi durumlar var, seçemiyorsunuz. Onlarla artık nasıl baş edebileceğinizi düşünmeniz lazım. Kabul, anlıyorum bunu ama seçebileceğiniz ortamda en azından akıllı olmanız lazım yani. Ya abi ben şu üniversiteye girip okuyacağım, okumak istiyorum ama işte arkadaşlarım hep tembel, işte onlar okula gitmiyorlar. Ben onlarla takılmak için işte üniversiteden derslerimi satıyorum falan. Abi kerizlik yapıyorsun, kusura bakma. Ben öyle arkadaşlarım şu yaştaki halim olsa yemişim öyle arkadaşları derim yani. Onlar bunlar arkadaş olmayayım ben derim yani. Ben size bu lafı sıkça anlatıyorum yani. Benim anneannem bana hep derdi. Gül bahçesinde gezersen gül kokarsın, boklukta gezersen bok kokarsın. Bu kadar basit yani. Gerçekten insanlar böyle arkadaşlar. Ve yani size şunu da söyleyeyim. Bak bunu da gençlere özellikle anlatmak istiyorum. Bak arkadaşlar.
Size bir sır vereyim neredeyse, tamam mı? Sizin bilmediğiniz, tanımadığınız bir Türkiye var. Sizin belki de içinde daha tam olarak giremediğiniz ortamlar var. Daha tam tanışamadığınız insanlar var arkadaşlar. Bakın biliyorum. Türkiye'de kolpa adam çok ama genel olarak da dünyanın her yerinde ana akım insanlar genelde her zaman böyle çok mükemmel insanlar değiller yani. Her ülkenin kendine göre malı var abi. Ve Türkiye'de de bakın çok kaliteli insanlar var, çok kültürlü insanlar var. Ben Türkiye'de gençken ne tarz adamların yanında takıldım, ne ortamlara girdim falan. O kadar pişmanım ki yani o adamları böyle adam yerine koydum işte. Daha sonra çünkü biraz büyüdükçe Türkiye'de öyle adamlarla tanıştım ki adamla geçirdiğim 5 dakika beni böyle ufkumu açıyor. Adamla oturdum böyle konuştum birkaç yani bir saat takılıyorum adamla, öyle şeyler öğreniyorum ki nasıl daha iyi insan olunur konusunda. Sadece adamın tavırlarına bakarak falan yani. Çünkü adama bakıyorsun, adam başarılı abi, başarılı adam. Adam işler yapmış, yapmaya da devam ediyor. Yani böyle adamlar Türkiye'de var abiler. Var ama işte o tarz adamlarla takılacaksınız. Yine tekrar ediyorum, seçebilme şansınız olduğu sürece. Seçemiyorsunuz ise de bazen bazı durumlarda özellikle gerçekten bakın arkadaşlar, genç arkadaşlar, tamam mı? Kendinizi böyle daha gençken karşılaştığınız ilk arkadaş grubunu böyle sanki bütün hayatınız onlarla geçecekmiş falan diye zannetmeyin. Kendi sorunlarınız olacak, kendi hayat problemleriniz olacak vesaire. Ben sizin yerinizde olsam gençken ileride nasıl başarılı olurum, nasıl para sahibi olurum, nasıl işte kendimi geliştiririm diye kasmaya adarım yani. Kitaplara girişirim, faydalı videolara girişirim. Gerekirse dışarıda çıkmam, az arkadaşım olsun abi. Zaten ilerledikçe bunu anlayacaksınız. Bir parmağı böyle bir elin parmağını geçmeyecek ama her durumda arkanızda olacak, her durumda sizin iyiliğinizi isteyen az arkadaşınız olsun zaten. Hayatın normalde olması gereken de bu. Göreceksiniz. Çevreniz olur. O ayrı. Çok geniş çevreniz olur. Benim de çok geniş çevrem var. O ayrı hikaye. Ama ne kadar yakınınızda olduğu işte değişir her türlü insanın, değil mi? Başka insanların böyle hayatınızın kontrolünü almasına sakın izin vermeyin. O tarz şeylere girmeyin. Kasın. Kendimi geliştireceğim. Deli gibi para kazanmaya çalışacağım abi. Tamam mı? Bu tarz şeylere odaklanın. Hayatınızda böyle kendinize faydası olacak. Ve kendinize faydası olduktan sonra da yine sizin de başka insanlara faydanız olabilecek bir yola koymaya çalışın yani. Böyle ortamlarda takılın. Ve bunu da yapmanıza izin vermiyorsa çevreniz, o çevreden biraz uzak durabildiğiniz kadar uzak durun yani. Kendinize yatırım yapın. Acayip şekilde, böyle manyak şekilde kendinize yatırım şu an yapın şu anda. Kendinizi bir iş bulun, bir şeyler bulun veya her konuda kendinizi geliştirmeye çalışın. Büyük adam olmaya çalışın. Başarılı bir adam olmaya çalışın. Çevrenizde kendinize başarılı olmuş insanlar bulmaya çalışın. Onlarla takılmaya çalışın. Bulamadınız mı? Onların videolarını falan izleyin. Onların kitaplarını okuyun. Onlarla bir şeyler öğrenmeye çalışın. Onlar gibi olmaya çalışın. Yemişim neymiş? O ortama gideceklermiş. 5 saat boyunca orada böyle bir şeyler takılıp falan böyle orada karıya kıza bakacaklarmış. Takılmayın abi böyle ortamlarda. Ve biraz daha kendinize güvenin yani. Sizin yapamam sandığınız pek çok şey aslında belki de yapma gücünüz var. Ama belki de çevreniz sizi aşağı çekiyor yani.
Belki siz her faydalı bir şey yapmak istediğinizde bu çevrenizde başlıyor hemen böyle ya tıs tıs yapmaya başlıyorlar hemen böyle tıs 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 şey var ya, ekibi var ya. Böyle tıs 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 ya sen yapamazsın, adama bak farklı ya. Ya yemişim, böyle çevrenizde adamlar varsa var ya, uzak durun abi. Uzak durun aman, gereksiz bu adamlar. Bak kendileri hayatta bir şey yapamayacakları için sizi de yakmaya çalışıyorlar. İstemiyorlar yanındaki diğer insanlar başarılı olsun. Bak bu adamları gördüğünüz gibi analizini yapın. Yemişim 10 senelik kankanız olsun. Konuşmayın bir daha. Bak o kadar kesin konuşuyorum size. Neyse ben bu muhabbeti daha uzatırım, uzatmak istemiyorum. Demek istediğim şu. Hayat sizin hayatınız arkadaşlar. Sonuçta siz kendiniz çekeceksiniz. Bana giren bir şey çıkan yok. Bana ne? Ama ben diyorum ya, kendime ufakken diyorum keşke birileri bana bu kadar direkt bir şekilde, bu kadar yüzüme bir şekilde yani söylemiş olsaydı. Faydası bir miktar olurdu. İlk başta dinlemezdim belki ama büyüdükçe derdim lan haklıymış derdim yani. Ama yine sizin hayatınız, siz bilirsiniz de ama şunu da unutmayın yani, başkasının keyfine göre yaşarsanız, tamam mı arkadaşlar? Her hareketinizden sonra aman başkaları ne der? Aman başkaları, aman ben bunu yaparsam bana enayi derler, aman aman, böyle hayatınızda her adımda bunu diyorsanız, tamam mı, böyle dengesiz bir şekilde. Abi hayatınızı başkaları yaşıyor yani, sen başkaları için yaşıyorsun. Sen niye gelmişsin abi bu dünyaya o zaman yani? Kendime bir sorarım ya. Aldığım güzel bir tişört vardır, tamam mı? Alacağım onu, giyeceğim. Severek almışım kardeşim. Giyemiyorum. Niye? Ya arkadaşlarım dalga geçerse, ya birisi ben böyle işte alışveriş merkezine gittiğimde böyle benim küçümseyerek bakarsa, ya onların ben bakışına kardeşim yemişim onları ya. Ben ne istersem onu giyerim. Başkasına zarar vermediğim sürece istediğim gibi yaşarım abi. Ha şunu da diyeyim. Tekrar ediyorum. Batı'dakiler bence fazla bireysel. Bazı konularda da yani bazı hayatında temel kuralların olması, bulunduğun içinde toplulukta böyle nerede duracağını bilmem bazı durumlarda önemli ama işte denge işte abi, bizim Türk aslında toplumunun potansiyeli olarak sevdiğim yanında bu. Biz Doğu temelliyiz ama Batı'yla da çok etkileşim içine girmişiz yani. Tamam mı? O yüzden bizde aslında güzel denge potansiyeli var ama o dengeye birinin seni sokabilmesi için de bazı şeylerin ortasında olmanın da problemi bu. Nerede olduğunu tam böyle bulamıyorsun. Bazen ikilemde kalıyorsun. O yüzden işte bu tarz videolarla falan da biz de hatırlatmak istiyoruz. Bak bir denge bul işte. Denge buralarda bir yerde olduğu zaman güzel oluyor. Anlatabildim mi? Denge. Çünkü bizde öyle de bir kötü bir eğilim var. Ya orada ya burada. Adam şunun kafasında kolay kolay düşünemiyor yani. Ya diyor siyah ya diyor beyaz. Adam fazla siyaha kaçıyor. Diyorsun ki abi biraz griye gel diyorsun. Ben beyaz olmam diyor. Beyaz ol demedin ki sana zaten. Ama işte adam düşünce olarak 0 ve 1 dışında düşünemiyor yani. Bunu da kırmamız lazım. İnşallah kırarız konuştukça. Neyse, denge önemli arkadaşlar. Denge, denge, denge. Tamam mı? Ve unutmayın, biraz bireysel olmak Yine iyidir. Ve çevreniz sizi aşağı çekiyorsa, tamam mı? O tarz çevreden uzak durabildiğiniz kadar uzak durun. Ha oldu da bulunduğunuz çevreden öyle kurtulamıyorsanız iş durumudur, aile durumudur vesaire. O durumda da arkadaşlar yine elinizden geldiği kadarıyla işte onun savaşını vereceksiniz yani. Oyunu oynamakta sorun yok. O bulunduğunuz ortamın belirli bir oyunu varsa onu mantıklı, bilinçli bir şekilde oynayabiliyorsanız kendi karakterinize de zarar vermeden elden gelince nereden geldiğinizi, kim olduğunuzu unutmadan, ilerideki uzun dönemli hedefinizi unutmadan oynamaya çalıştığınız sürece yine sonu yok. Ama kendinizi o ırmağa, nehire bırakıp böyle tamam abi ben bunlar ne istiyorsa öyle olacağım dediğiniz sürece o da bir tercih. Ama unutmayın artık o şeyden sonra siz hayatınızı kendiniz yaşamıyorsunuz kardeşim. Hayatınızı başkaları yaşatıyor yani size. Onun tercihini yapmak artık size kalmış. Neyse. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar size. Umarım dediklerim mantıklı gelmiştir. Gelmediyse de beğenmediyseniz de videoyu ne diyeyim. Yine de izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Onun dışında kendinize iyi bakın. Beni desteklemek isterseniz lütfen abone olmayı, like atmayı falan kanala unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Seviyorum sizi. Hadi bay bay.